Bırakıp da havalimanı mı kurdun? Allah seni ne yapmasın ya. Artık ben bir havalimanı sahibiyim. Uçaklarını da dizmiş arkadaşlar. Bakın kahverengi uçak, sarı uçak, yeşil uçak, mavi uçak, kırmızı uçak. Tarık kırmızı uçağı uçurabilir miyim? Pilot lisansın var mı? Tarık ben her şeyi kullanabilirim. Herhangi bir lisansımın olmasına ihtiyacım yok. Hayır üzgünüm, kullanmana izin veremem çünkü lisansın yok. Ya Tarık saçmalama ya, ben kullanacağım. Hayır dur, kullanamazsın. Kullanırım Tarık, bal gibi de kullanırım, hadi görüşürüz. Dur, polis arayacağım. <laughs> Arayamazsın ki Tarık, kaçırdım uçağını. Arkadaşlar bir gitmiş havalimanı kurmuş. Havalimanı kurmak senin neyine? Git sen boş işlerle uğraş. <laughs> Ha? Arkadaşlar bu ne böyle? Burada kocaman bir ev var. Demirci var ve içinde bir sürü silahlı adam var. Olamaz arkadaşlar, böyle bir yer yoktu köyde normalde. Hemen bununla gidip ilgilenmeliyim. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Şuna baksanıza. Hatta durun tepesine ineceğim. Ne kadar büyük bir şey lan bu böyle. Baksanıza arkadaşlar, büyük demirci. <laughs> Benim boyutuma bakın, bir de arkadaşlar yapının boyutuna bakın. Demircinin büyüklüğüne bakın. Oha! Arkadaşlar uçağı buradan havalandıracağım ve güvenliklerle konuşacağım. Herhalde bunlar güvenlik bir bodyguard da bilmiyorum ama. Böyle arkadaşlar uçağı park edelim. Hey, bu köyde ne arıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Biz bu köyü ele geçireceğiz.
Evet, bu köy artık bizim.
Bu köyü demek ki ele geçireceksiniz he? Ben varken bu köyü hayatta ele geçiremezsiniz. Bu köyün sahibi benim, tamam mı?
Demek bu köyün sahibi sensin he?
<laughs> Şunun boyutuna bak.
Boyutumla mı dalga geçiyorsunuz he? Anca boyutumla dalga geçersiniz zaten. Şimdi silahlarımı alıp hepinizin işini bitireceğim, hepinizin.
Oğlum rüyanda mı gördün lan? Git lan buradan.
Tamam gidiyorum lan, sen bekle bekle. Arkadaşlar hemen Tarık'a haber vermeliyim. İlk defa böyle bir şey görüyorum ve bunların amacı kötü. Kötü amaçlılar, yani köyü ele geçirmek istiyorlar. Köyü ele geçirmek isterseniz benimle karşılaşırsınız. <laughs> Şimdi arkadaşlar hemen havalimanına geri dönelim. Getir uçağımı aşağılık. Tamam getiriyorum Tarık, bekle. Daha önemli bir durum var. Eşeğoğlu eşek gel buraya. Aa, tamam Tarık vurma. Pilot lisansın olmadan uçak kullanamazsın. Tamam Tarık tamam ya, öf özür dilerim tamam. Daha önemli bir durum var Tarık. Daha önemli bir durum var. Başlarım önemli durumuna, beni kandırma. Aa vurma tamam Tarık dur. Tarık köyümüzü ele geçirmek isteyen bir sürü insan var. Bak köyümüzü ele geçirmek istiyorlar. Kim köyümüzü ele geçirmek istiyor be? Öyle siyah garip görünümlü bodyguard görünümlü adamlar köye gelmişler. Kılıçları var ellerinde ve köyü ele geçirmek istediğini söylediler. Ciddi misin? Evet Tarık ve ayrıca bizim boyutumuzda değiller. Bizden daha büyükler. Bu ne oğlum? Evet Tarık bu ne değil mi? Ben de şaşırmıştım ilk başta gördüğümde. Uçağı sürüyordum Tarık. Bir anda böyle bir yapı gördüm. Oğlum bunların amacı ne? Amacı Tarık köyü ele geçirmekmiş. Ben varken köyü ele geçiremezsiniz dedim. Beni kötülediler. Şimdi silahları ver de Tarık şunların işini bitireyim. Bence bunların işini bitiremezsin. Boyutları çok büyük. Lan bitiririm ne olmuş? Ya da Tarık beni onlarla aynı boyuta götürürsen, aynı boyuta çevirirsen belki onlarla savaşabilirim. Olabilir aynen. Seni onlarla aynı boyuta çevireceğim. Laboratuvara gel. Yanlarına gittiğinde bu iksiri içmen gerekiyor. Bu iksir boyutumu mu yükseltecek? Evet, onlarla aynı boyuta gireceksin. Tamamdır Tarık, süper süper. Hadi ver bakalım. İçeceğim onların yanlarına gittiğimi, tamam mı? Ama birazcık bana silah vermen gerekiyor. Tamam dur, silah da vereceğim. Sağ ol Tarık. Hadi silah da ver şimdi. Tamam veriyorum. Oh Adamsın Tarık. Bir sürü silahımız oldu arkadaşlar. Pompalı tüfeğimiz, taarruz tüfeğimiz, her şeyimiz var. Hadi kardeşim, bu köyün kaderi senin ellerinde. Git ve köyümüzü kurtar. Tamam Tarık, kurtaracağım, bekle. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi o güvenlik midir nedir, bodyguard mıdır? Köyümüzü ele geçirmek isteyen kötü insanları öldüreceğim arkadaşlar. Onların işini bitireceğim. Hey, bakın bakalım bana. Şimdi işinizi bitirmeye hazırım.
Geri mi geldi lan bu? <laughs> Gitsene oğlum buradan, sen bizim işimizi bitiremezsin.
Evet, biz çok güçlüyüz.
Çok mu güçlüsünüz? Şimdi bitireceğim ama işinizi. Bekleyin oğlum siz. Hemen şu iksiri içelim. <laughs> Sizle artık aynı boyuttayım. Gelin bakalım buraya.
Saldırın, öldürün şunu.
Olamaz Ferit ailesi, peşimdeler. Benim silahım var. Sizin için ise kılıçlarınız var. Al bakalım. Bir tanesi gitti. Seni de öldüreceğim şimdi. Sen de sıra, al bakalım. Sen de al.
Aa!
İşte bu Ferit ailesi. Hepsinin işini bitirdim. Şimdi bu evin içine gireceğim. Acaba bu evin içerisinde neler var? Çok merak ediyorum. Nasıl çıkacağım buradan ya? Aa, zıplayamıyorum. Aa, olamaz ya, ne yapacağım? Tamamdır Ferit ailesi, sonunda zıpladım. Ya buraya zıplamak ne kadar da zormuş ya. Baksanız arkadaşlar, büyük evle şu anda aynı boyuttayım. Bakın kapıdan geçeceğim şimdi. Bakalım içeride ne var? Oha! İçerisi normal bir ev gibi ama çok büyük arkadaşlar. Bakın köye, köy küçücük. Bu ev büyük arkadaşlar. Şu an ben de büyüğüm. O yüzden bana normal gibi geliyor. Size de normal gibi geliyordur. Camını kıralım bir tane. Ana, camını kırdım bakın. <laughs> O camı ne kadar da büyük baksanıza. Envantere sığmıyor. Hayır. İksirin etkisi bitti. İksirin etkisi bitti, olamaz. Ya of ya, ne güzel eğleniyordum ya. Bakın arkadaşlar, çalışma masası. Bunu da alalım. Büyük çalışma masası arkadaşlar. Oo bakın evi istediğim gibi kırabiliyorum lan. Şöyle kırayım. <laughs> Oha süper arkadaşlar, baksanıza. Kanki. Ha Tarık neredesin lan? O buradasın. Evet geldim. Hoş geldin Tarık, bak evi kırdım. Sen niye büyük değilsin? Tarık etkisi bitti. Güvenlikleri, o korumaların hepsini öldürdüm. Kötü insanları. Sonra bu evi içine girdim. Baksana Tarık. Evi istediğim gibi kırabiliyorum. Dur oğlum kırma, ne yapıyorsun? Kıracağım Tarık, Allah Allah Allah. <gasps> Lav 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 lav, olamaz olamaz. Arkadaşlar lav var orada. Hatta dur şuradan bir tane blok alıp hemen o lavı kapatacağım. Tamamdır arkadaşlar, yerine koydum ve kapattım. Bak Tarık izle. Bizden daha büyük bloklar görüyor musun? Oğlum bu ne böyle? Farklı bir teknoloji. Evet Tarık, senin boş işler aklın da buna ermez. Ee, çok komik. Ee. <laughs> Evet Tarık, boş işler aklın ermez yani kardeşim, bu çok farklı bir teknoloji. Uzaylı teknolojisi herhalde bu arkadaşlar. Andromeda galaksisinden gelen bir teknoloji. O ne öyle? Bilmiyorum Tarık, salladım işte, Andromeda galaksisinden gelen bir teknolojiye benziyor bu. Şöyle bir tane yatak koyalım. <laughs> Süper arkadaşlar. Tarık, dünyanın en büyük yatağında yatmak ister misin? Hayır, yatmak istemem, teşekkür ederim. Peki sen dünyanın en büyük kazmasını görmek ister misin? Dünyanın en büyük kazması mı? Oha! Bayağı büyük. Ama o kadar da büyük değil. Yok lan Tarık, bundan büyüğü de vardır. Hayır, dünyanın en büyük kazması Guinness Rekorlar kitabına göre bu. Elindeki. O arkadaşlar Tarık, sen bunu Guinness Rekorlar kitabına mı soktun bu kazmayı? Evet, kendim yaptım. Ulan boş işler müdürü Tarık. Ne arıyorsun yani şimdi bu elmas kazma yapınca eline ne geçti Tarık Allah aşkına? <laughs> Dünyanın en büyük kazmasıymış. Sanki normal kazma yetmiyor da. Arkadaşlar evi parçaladım. Şimdi bu evi de T N T patlatalım Tarık. Acaba nasıl oluyor? Çok merak ediyordum. Bence patlatma. Bu ev bir şaheser. Patlatacağım Tarık. Bak bekle. Tamamdır arkadaşlar, T N T patlattım. Oha, T N T içine göçtü. Ne oluyor lan? Bokamız patlayacak. Oo, Ama bir şey olmadı lan eve. Tarık bu Allah oldu arkadaşlar. Evet ev kırıldı. Şöyle çıkalım şuradan. Nereye geldim böyle Tarık ya? Heh, çıktım arkadaşlar. Şöyle toprak koyup tekrardan geri çıkalım. Bakın arkadaşlar bu bir blok. Bakın ben neresine geliyorum. Ve bir blok arkadaşlar. Evin bir bloğu aslında sizin böyle üç bloğunuz. Bakın en üç tane küçük blok bir tane blok yapıyor arkadaşlar. Evin büyüklüğünü siz hesaplayın yani.
Mehmet köyü ele geçiriyoruz lan. Evet Ahmet, artık bu köy bize ait. Oğlum var ya, patron bizimle gurur duyacak. <laughs> Evet, ona ihtiyacımız olmadan işi bitirdik.
Tarık araba sesini duydun mu? Evet bir araba geldi. Dur dur bak bekle. Evet araba geldi bir tane arkadaşlar. Ne oluyor canım ailem? Bakalım arkadaşlar kıralım şuradan. Aha şuna bakın. Arabalarıyla gelmişler arkadaşlar. Şimdi ikisinin de işini bitireceğim. Gelin lan buraya. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez.
Şuna bak lan, bize silah doğrultuyor. <laughs> Evet, bize silah doğrultuyor.
Evet doğrultuyorum, ne olmuş? Alın bakalım, alın bakalım.
Yakala da yiyek şunu. Evet, yiyeceğiz seni.
Oğlum siz yanman mısınız lan? Deli misiniz nesiniz? Beni yiyemezsiniz. Sizi kılıçla öldüreceğim. Yok kazmayla öldüreceğim. Yok lan silahla öldüreceğim. Şaka yaptım. Al bakalım seni öldürdüm.
Hayır, arkadaşım öldü.
Evet öldü. Ne yapacağız? Seni öldüreceğim. Al bakalım. İşim bitti. Arabaya bakın arkadaşlar. Arabanın boyutuna bakın. <laughs> O böyle araba mı olur lan? Arkadaşlar arabaya bakın. Bir bana bakın. Bir bana bakın şöyle ilk önce. Sonra bir de arabaya bakın. Oha. Arabaya binemem bile arkadaşlar. Baksanıza. Süremem lan ben bu arabayı. Karınca gibi duruyorum arabanın içinde. Oo yakışır kardeşime. Hayırlı olsun kardeşim araban. Teşekkür ederim Tarık. Yeni model son model bir araba aldım arkadaşlar. Bakın. Müthiş bir araba. <laughs> Ama Tarık arabayı süremiyorum hiçbir zaman. Evet büyümen lazım. Evet Tarık. Sende büyüme iksiri var mı? Evet var, al. Sağ ol Tarık. Teşekkür ederim. Şimdi bunu içeceğim arkadaşlar ve arabayı sürebilecek boyuta geleceğim. Hadi bismillah. İçiyorum. He? Tarık gereğinden daha fazla büyüdüm. Olamaz. Sanırım sana yanlış iksiri verdim. Evet Tarık çok yanlış bir iksir verdin. Bu ne arkadaşlar, o kadar fazla büyüdüm ki. Ya Tarık Allah aşkına yaptığın iş iş değil ya. Şuna bakın ya. Daha fazla büyüdüm. Bu kadar büyümemem gerekiyordu. Neyse arkadaşlar ben bu evi yiyeceğim. Ben bu köy evini yemin ederim yiyeceğim arkadaşlar. Nasıl yiyeceğim Tarık sence? Nasıl yiyeceksin? Aha böyle yiyeceğim. İlk önce bu evi yerinden sökeceğim. Hop. Aha. İşte bu arkadaşlar. Evi yerinden söktüm bakın. Evde şu anda hiçbir şey yok. Şu an ev elimde arkadaşlar. Eline mi aldın evi? Evet Tarık ev şu an envanterimde. Ve şimdi envanterimdeki evi yiyeceğim arkadaşlar. Bakalım tadı nasılmış. Yani fena sayılmaz Tarık. Birazcık tuzu eksik. Tuz atsaydın o zaman. Birazcık karabiber de atsak lezzetli olurdu. Birazcık ketçap da iyi olabilirdi aslında. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ev şu an midemde. Arabayı da yesene. Tarık tamam arabayı da yiyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle. Tadı çok kötü lan araba. <laughs> Kusacağım. Yani ne kadar iyi olabilir ki? Evet Tarık çok kötü. <laughs> Ay çok kötüymüş arkadaşlar. Keşke yemeseydim arabayı. Aha vallahi midem bozuldu arkadaşlar. Of of. Arkadaşlar hepinizden özür diliyorum ama Allah. Aa, olamaz. Of. Uy, ne yaptın? O arkadaşlar ne bileyim vallahi çok kötü midem bozuldu. Ne yapayım arkadaşlar? Yapacak bir yer bulamadım. <laughs> Şuna bakın. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video